Ajax'tan Arda Güler'e tam yirmi milyon euro. Evet, yanlış duymadınız. Ajax'tan Arda Güler için Fenerbahçe'ye tam yirmi milyon euro teklif geldi arkadaşlar. Hollanda basınına bomba gibi düştü çünkü Hollanda basını da şu anda Arda Güler için çok fazla bilgi sahibi. Arda Güler'in ileride çok büyük bir dünya yıldızı olacağıyla ilgili Hollanda'da da bir hemfikirlik var ve bununla ilgili de şu anda Ajax taraftarı da ayağa kalkmış durumda. Çünkü Ajax biliyorsunuz dünyadaki bütün genç oyuncuları toplayarak kazandırıyor. Çok fazla oyuncu kazandırdı, kazandırmaya devam ediyor. Yaşı genç bütün oyuncular Ajax'tan geçtikten sonra gerçekten büyük takımlara direkt kapı açabiliyor. Arda Güler de bunlardan bir tanesi olabilir. Ajax uzun süredir zaten gözlemci gönderiyordu Fenerbahçe ve Fenerbahçe stadı Şükrü Saraçoğlu'na. Bu gözlemcilerin raporu doğrultusunda kesinlikle alınması gereken oyuncu notunu aldı Arda Güler. Ve bu rapordan sonra Ajax yetkilileri bir toplantı haline girdi ve ne kadar paraya bu oyuncu alınır gibi bir istişarede bulundu ve yirmi milyon euro bütçe ayrıldı. Şu anda Arda Güler için on yedi yaşındaki gencecik Türk oyuncu için yirmi milyon euro ile Fenerbahçe'nin kapısı çalınıyor arkadaşlar. Fenerbahçe'nin tavrı net. Aslında Fenerbahçe bu sezon Arda Güler'i biraz daha oynatmasaydı yedi milyon euroya serbest kalabilecekti. Sözleşmesinde bu vardı ancak Fenerbahçe son maçlarda Arda Güler'i oynatarak bu sözleşmedeki açığı da kapatmış oldu ve şu anda otuz otuz beş milyon euro bandına çıkmadığı sürece Arda Güler'i satmak istemiyor. Çünkü Türkiye'de ve dünyada sayılı genç oyuncuların içerisinde şu anda Arda. Zaten Türkiye'de sayılı gençlerin içinde de değil, zirvesinde. Uzun zamandır Arda Güler gibi ayağına bu kadar hakim, bu kadar kendine özgüvenli, bu kadar ayağına top yakışan bir oyuncu gelmemişti. Gelmeyecek gibi de gözüküyor. Yani çok nadir. Belki de yirmi otuz yılda bir gelen oyuncu Arda Güler'i Fenerbahçe bu kadar ucuza yirmi milyon euroya bırakmak istemiyor. yirmi milyon euro normalde çok büyük bir para. Ancak Arda Güler için bence de küçük bir para. Kendi görüşümü söylemem gerekirse Türkiye'de değil başka bir ülkede olsa şu anda mesela Bellingham'a bakalım. Bellingham şu anda kaç para ediyor? seksen yüz milyon eurolara alabiliyor musunuz Bellingham'ı? Peki Arda Güler'in Bellingham'dan ne eksiği var ya da ne fazlası var? Kesinlikle fazlası var, eksiği olmadığını söyleyebilirim. Ben bir Galatasaray taraftarıyım. Galatasaray'ı destekleyen birisi olarak şunu söylüyorum. Arda Güler kesinlikle yirmi milyon euroya verilecek bir oyuncu değil. Mali açıdan bunun zirveye, pik noktasına çıkması lazım. Eşsiz benzersiz bir transfer olması lazım. Ya da kendiniz bu oyuncuyu geliştirip büyütüp daha parlak bir oyuncu haline getirmeniz lazım. Fenerbahçe'de harcanabilir. Fenerbahçe'ye gelen genç oyuncular ya da Türk oyuncular çok fazla harcanıyor. Mert Hakan Yandaş'a bakalım. Ozan Tufan'a bakalım. İrfan Can Kahveci'ye bakalım. Serdar Aziz'e bakalım. Harcanan oyuncular, bir pik daha atlayamayan oyuncular. Fenerbahçe'de böyle bir sıkıntı var. Fenerbahçe yerli oyuncuları bir üst noktaya taşıyamıyor.
Bundan dolayı Fenerbahçe'nin mali açıdan güzel bir transfer görüşmeleriyle Arda Güler'i tam parladığı dönemde otuz otuz beş milyon eurolara vermesi gerekiyor. Keşke yetmiş seksen milyon euroları görsek ve ülkemize bu kadar para girmiş olsa. Ancak maalesef ülkemizin futboluna bu kadar yatırım yapılmaz. Çünkü ülkemizin futbolu maalesef aşağılarda, bunu çıkartmamız gerekiyor. Arda Güler gibi oyuncuların da yurt dışında bizi temsil ederek bu yukarı ivme alan ülkemizin futbol istatistiğine katkıda bulunması gerektiğini düşünüyorum. Arda Güler için şu anda en ciddi rakiplerden bir tanesi Ajax. Ancak izleyen birçok kulüp var. Önümüzdeki günlerde mutlaka Fenerbahçe kulübüne birçok resmi teklif gelecektir. Şimdilik Ajax'ın teklifini gördük ve Fenerbahçe'nin buna yirmi milyon euroya direkt red cevabı verdiğini de gördük arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde neler olacak hep birlikte göreceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.